Merhabalar, bu videomuzda kabızlığın e, teşhisi, e, tipleri ve tedavisi hakkında e, konuşacağız. E, kabızlığın değerlendirilmesinde ilk basamak e, ayrıntılı bir e, anamnez ve e, bir fizik muayene, e, tam bir fizik muayene ile başlar. Eğer bunlar yetmez ise bir takım e, ek laboratuvar testleri ya da radyolojik incelemeler gerekebilir. E, bunları sayacak olursak birincisi e, colonic transit time dediğimiz kalın bağırsağın geçiş sürecini ölçen bir test. E, bu testle e, bağırsak tembelliği varsa e, tanı koyabiliriz. İkincisi e, endoskopik incelemeler. Bunlar e, rektosigmoidoskopi ya da tam kolonoskopi olabilir. E, bunlarla da varsa bir tümör, e, divertikül ya da ba-, e, uzun bağırsak gibi bir durum varsa tanıyı koymamız mümkün. E, Üçüncü istenebilecek test ise defekografi dediğimiz test. Bu test ile de e, varsa bir dışkılama bozukluğu tanısı konulabilir. E, bunun dışında e, rektumun rezervuar kapasitesini ve e, sensitivitesini ölçen balon testleri yapmak mümkün. E, son olarak da e, manometri dediğimiz bir test ile anüsün ve rektumun kas fonksiyonlarını e, ölçmek e, ve değerlendirmek mümkün. E, ayrıntılı muayene ve gerekli testlerden sonra e, kabızlığın tipi belirlenmelidir. E, dolayısıyla e, kabızlığı primer ya da sekonder olmak üzere ikiye ayırabiliriz. E, primer kabızlık, yani primer konstipasyon da kendi içinde basit ya da kronik olmak üzere ikiye ayrılabilir. Basit primer konstipasyon genellikle egzersiz yetersizliğine, uygunsuz diyete ve e, sıvı eksikliğine bağlı oluşur. E, kronik primer konstipasyon ise e, tembel bağırsak, pelvik taban bozuklukları ve kabızlıkla giden e, irritable bağırsak hastalıklarına bağlı olabilir. E, nihayetinde sekonder konstipasyonu da bağırsak kaynaklı ve sistemik nedenli olmak üzere ikiye ayırabiliriz. E, bağırsak kaynaklı olanlar e, tümörler, divertiküler hastalıklar, darlıklar olarak sayılabilir. E, sistemik nedenlere bağlı olanlar da bir takım tiroid hastalıkları, örneğin hipotiroidi, e, tip iki ya da tip bir diyabet, e, böbrek hastalıkları, e, gebelik, nörojenik ila-, e, durumlar ve bir takım uzun süreli ilaçlar olmak üzere e, sayılabilir. <clears throat> Niye önemli bu? Çünkü tedavisini e, haliyle sebebine yönelik yapmak gerekiyor. E, kabızın sebebine göre e, tedavisi belirleniyor. Tedavide amacımız bağırsak hareketlerini normale döndürmek, e, yumuşak bir dışkılamayı sağlamak e, ve haftada en az üç kez zorlanmadan e, dışkılamayı sağlayıp hastanın yaşam kalitesini artırmaktır.
Bunun için öncelikle kabızlığın normal mi yoksa yavaş geçişli tipte mi olduğu ya da fonksiyonel bir dışkılama bozukluğu mu olduğu anlaşılması gerekiyor. Normal ya da yavaş geçişli kabızlıkta hasta eğitimi, davranış değişikliği, diyet değişiklikleri ve gerekirse laksatif ilaçlar ile tedavi yapmak mümkün. Ciddi yavaş geçişli kabızlık nadirdir ve tedavisi cerrahi ile yapılabilir. Fakat bu kabızlıkların çok az bir kısmında yapılması gereken bir cerrahidir ve bir takım özelleşmiş merkezlerde yapılmasında faydalar vardır. Hastalara egzersiz, sıvı ve liften zengin ürünler ile beslenmesini tavsiye ediyoruz. Egzersizden kastımız haftada üç dört defa en az kırk beş dakika tempolu yürüyüş şeklinde olmalı. Sıvı miktarı da yine kilodan kiloya ve yaşa göre değişmekle beraber günde en az iki üç litre su içmelerini ve sıvı kaybını artıran çay, kahve, alkol gibi içecekleri azaltmalarını öneriyoruz. Lif olarak da taze sebze ve meyve ve kepekten zengin gıdalarla beslemelerini öğütlüyoruz. Özellikle yaşlılarda özel bir engel yoksa yine günde en az iki üç litre su tüketmeleri önerilmeli. Çünkü yaşlılarda kabızlık biraz daha fazla ve ciddi olabiliyor. Yine hastalara yemek sonrası bağırsak hareketlerinin normal şartlarda arttığı anlatılmalı ve mümkünse tuvalet alışkanlıklarını yemeklerden sonraya göre ayarlamaları önerilmelidir. Fonksiyonel dışkılama bozukluklarının tedavisinde ise bir takım fitiller, biofeedback tedavileri, botulinum toksin enjeksiyonu ve gevşeme egzersizleri öneri olarak sunulabilir ve hastalara bunlar öğretilebilir. E, nihayetinde e, hastaların az bir kısmına tedavi olarak cerrahi yapmak gerekiyor. E, fakat bu çok sınırlı bir e, hasta grubu. E, bunun için bir takım şartlar var. E, bunlardan en önemlisi e, kabızlığın kronik olması, ciddi olması ve medikal tedaviye yanıtsız olmasıdır. İkincisi yavaş kolonik geçişli bir kabızlık paterninin olması. Üçüncüsü hastanın anorektal manometride pelvik taban fonksiyonunun normal olması. Üçüncü olarak da hastanın baskın semptomunun karın ağrısı olması gerekiyor. Öbür türlü yapacağınız bir cerrahi belki gereksiz olacaktır ve hastanın hayatını tehlikeye atacaktır. Dolayısıyla kabızlık tedavisi E, sebebe göre yapılmalı ve e, hastadan hastaya değişen bir özel protokolle uygulanmalıdır.